Efendim merhabalar. 14 Mayıs 2023'te Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde oyunuz Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Ya şöyle söyleyeyim, normalde şu anda altılı masada Kılıçdaroğlu aday oldu ve tek olarak rakip Recep Tayyip Erdoğan görünüyor. Biz de tabii oyumuzu Tayyip Erdoğan'dan yana kullanacağız. Çünkü eğer biz bu durumdaysak Sayın Cumhurbaşkanımızın sayesindedir. Gerisi bizim için önemli değil yani. Sağ olun.
Tabii ki de Erdoğan. Ondan başka reis var mı? <clears throat> Göster bana, başka reis yok. Biz sonuna kadar Recep Tayyip Erdoğan diyoruz.
Kim hayırlısı olsun. Kim hayırlısı olsun.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan tabii ki. Sonuna kadar.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Değişim şart.
14 Mayıs Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde oyunuz Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kargadan başka kuş tanımam. Erdoğan, Erdoğan. Başkası olmaz.
Kılıçdaroğlu. Yeter 20 senedir, değil mi? Değişsin. Her zaman değişiklik iyi olur Türkiye'ye. Ve onu deneyelim. Ne olacak? Hazır Türkiye battıysa battı, çıktıysa çıktı. Şimdiden sonra da bir değişsin bakalım bunlar ne yapacak. Farklılık iyi olur her zaman için.
Erdoğan, Erdoğan, ölünceye kadar Erdoğan.
Sonuna kadar vay, sonuna kadar abi. O bizim şurada. Teşekkür ettik.
Düşünmedik. Düşünürsek.
Yani ne zaman karar vermeyi düşünüyorsunuz?
Vallahi daha çok erken. Bakalım düşüneceğiz.
Yani ben ne sarı AKP ne kırmızı AKP. Ben inceciyim. Bu seçime de kazanacak. Ben inanıyorum.
Muharremince adayı oldu mu da şu anda? Olmadı diye biliyorum ama.
12 Mart'ta kendi partisinde demokrasiye yönelik bir seçim yapacak. Ki ben kendi partisinde aday olacağını düşünüyorum. Seçileceğini. Bu yüzden benim oyum Muharrem İnce'ye.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu abi.
Teşekkür ediyoruz.
İnce, Muharrem İnce'ye oy atacağım ben. Dansını da yapayım şimdiden. Kendinize iyi bakın.
Teşekkürler. Cumhurbaşkanı adayınız Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan ya. Kılıçdaroğlu kim? Ne yapacak Kılıçdaroğlu? Bir halt işleyemez o. Çünkü niye de? Adam işi gücü yalan, sahtekarlık, hilebaz, oyunbaz. Başka bir şey yok. Şunu yapacağım yok. Tayyip sen geldin. 20 senede şunu şunu yaptın. Lan ben de gelirsem şu ağacı dikeceğim yok ya. Bunlar sökmeye, yıkmaya geliyor yerim. Bunlar vatanı bölmeye geliyor. Amerika'nın, İngiliz'in, Fransız'ın uşağı bunlar ya. Hepsi Davutoğlu da aynı. Karamollaoğlu şerefsiz de aynı. Ben açık söylüyorum. Ben saadetçiydim. Bıraktım. Bırakmak mecburiyetindeyim. Lan PKK'yla bir oluyorsun sen ya. Ya askere kurşun sıkanlarla, bir olan insanlarla, bir olanlara oy veren insan evladı değil vallahi. Bilmesi lazım kendini. Türkiye Cumhuriyeti'ni yıkmaya çalışıyorlar baba. Daha ne yapacağız? Tayyip'ten başka adam mı var? Yok. Gelemezler, beceremezler vallahi.
Bunun yaptığının onda birini yapamazlar.
Erdoğan kardeşim, başkası yok. Başka kim yönetecek de? Kılıçdaroğlu yönetebilir mi? İmkanı yok ya. O adamlar boyuna koltuk derdi. Başka bir şey diyor diye derdi ne değil ki? Millet ölüp gidiyor, adam onlar koltuk paylaşıyorlar. Milletvekili paylaşıyorlar. Ayıp denen bir şey var ya. İnsan dünyayı düşünüyor. İnsanlar düşünür. Bunlar hayvan dahi düşünmüyor, artık insan düşünsün. Bunlar da adam olmaz.
Adayınız Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Ya karar vermedim. O gün karar vereceğim ya. Yani şu anda düşünce içerisinde belki de veremeyeceğim yani. Yani vermemek de taraftarıyım yani. Oy kullanmayacağım belki de yani.
Kararsız mı diyorsunuz?
Ha, kararsızlardan şu anda. Belki de oy kullanmayacağım yani.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Erdoğan.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Tabii ki Erdoğan ya. Nasıl Erdoğan olmasın ya? Adamlar daha hala yasta, diğerleri oy peşindeler ya. Allah'ın başımızdan eksik etmesin.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Bu kadar.
İkisi de değil. Kim? Muharremince. Bence.
Teşekkür ediyoruz. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan baba.
Cumhurbaşkanı adayını soruyoruz. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Muharremince. Muharremince, Muharremince her zaman.
Teşekkür ediyorum.
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
İkisi de değil, Muharremince.
Teşekkür ediyorum efendim. Cumhurbaşkanı seçimlerinde Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum efendim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ediyoruz efendim. Cumhurbaşkanı adayını soruyoruz. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Daha henüz bir karar vermedik.
Kararsız mısınız?
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Teşekkür ediyoruz efendim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan. Erdoğan. Erdoğan.
Tayyip Erdoğan.
Buyurun kardeş.
Cumhurbaşkanı adayını soruyoruz.
Reisinden başka adam var mı da Türkiye'de? Reis var.
Cumhurbaşkanı adayını soruyoruz. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan. Sonuna kadar. Dünya durdukça duracak.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Şimdi bugün itibariyle Cumhurbaşkanımız seçim startını aldı, imzayı attı. Milletimize, vatanımıza hayırlı olsun. Şimdi burada ikilemde bıraktılar bizi. Kılıçdaroğlu mu, Erdoğan mı derken partilerin programlarına bakıyorum. Kararımızı ona göre vereceğiz. Bir tarafta ülkeyi 20 senedir yönetmiş, insanımızın ulaşabileceği son raddeye getirmiş dünya lideri bir Cumhurbaşkanı. Diğer tarafta dış güçlerin planıyla ve maalesef ki maalesef Kandil'in hesaplarıyla bir yönetim sunmaya çalışan Kılıçdaroğlu. Şimdi bir vatansever olarak tabii ki hizmetten yanayız. Vatanımızdan yanayız. Cumhur İttifakı diyorum.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Rica ederim.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Ulan başka Erdoğan'dan başka aday olur mu?
Allah Allah. Şimdi bir şey diyeceğim ama benim terbiyeme sığmaz öbürleri. Millet aklını başına almalı. Bak yayınla. Millet aklını başına almalı. Bu Türkiye bir tane. Başka Türkiye yok. Tamam mı? Onun için bunun gibi bir adam çıkar. Bu adam yoruldu. Ama aşk ile çalışan yorulmaz diyor halen. Bu adam bunda da seçeceğiz. Tamam mı? Ondan sonra Allah kerim. Bitti. Türkiye aklını başına alsın kardeşim. Bitti.
Cumhurbaşkanı adayını soruyoruz. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Ya benim de Kılıçdaroğlu tarafına 82 yaşındayım, nasip olmadı. Erdoğan müziksi. Allah da başımızdan eksik etmesin. Bizim aradığımız lider. Gari sizi bilmiyorum da herhalde Konya TV'den oldu.
Teşekkür ediyoruz efendim. Cumhurbaşkanı adayını soruyoruz. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Allah diyen. Allah diyen. Aldanmaz. Allah diyen yolda kalmaz. Allah izniyle reisimiz Cumhurbaşkanı olacak.
Teşekkür ediyoruz efendim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
İkisi de değil. <laughs> Muhalefette, iktidarda sıkıntı.
Ben Erdoğan diyorum.
Yani Erdoğan mı diyorsunuz efendim?
Evet, öyle diyorum. Başka kim kazanacak? Kılıçdaroğlu daha yeni aday adam.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Tabii ki Tayyip Erdoğan, ölümüne Tayyip Erdoğan. Başka da yok ki zaten. Öbürküler adam değil ki. Terörle, PKK ile iş yapan. Ben onlara lağım faresi diyorum kısacası. Tabii ki ölümüne Tayyip Erdoğan yani.
Cumhurbaşkanı adayını soruyoruz. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Cumhurbaşkanı adayımız, dünya lideri Recep Tayyip Erdoğan'ımız. Şu cuma günler hürmetine inşallah başımızda Allah'ım esirgemesin. Başımızdan eksik etmesin. Bizi benim ömrümden alsın. Yeni Kapı Camisi'nden çıktım, ona versin. Başımızdan da Allah eksik etmesin.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Tabii ki de Kılıçdaroğlu. Erdoğan artık bir gitsin. Gitmeli. Kesinlikle gitmeli.
Efendim Cumhurbaşkanı seçimlerinde Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Muharremince. Muharremince.
Erdoğan. Erdoğan.
Teşekkür ediyoruz efendim. Cumhurbaşkanı seçimlerinde Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Teşekkür ediyoruz efendim. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Muharremince. Tabii ki Erdoğan. <laughs> Hayır, Muharremince.
Teşekkür ediyoruz. Cumhurbaşkanı adayını soruyoruz. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Muharremince.
Siz efendim?
İkisi de değil, Muharremince.
Teşekkür ediyoruz efendim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan tabii. Erdoğan.
Efendim merhabalar. Cumhurbaşkanı adayını soruyoruz. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Erdoğan. Kesinlikle Erdoğan yani. Kılıçdaroğlu'na hiç kimse vermesini tavsiye etmiyorum.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Recep Tayyip Erdoğan. Kesinlikle ona veriyorum.
Teşekkür ederim. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan. Reisin yanındayız. Her zaman arkasındayız.
Teşekkür ediyoruz efendim. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Çünkü bu zamana kadar yaptıkları ortada. Denizin altından yollar, tramvaylar, metrolar, insansız hava uçakları, Kızıl Elma. Daha neler yapmadı ki ya?
Cumhurbaşkanı seçimlerinde Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Muharrem İnce.
Efendim merhabalar. Cumhurbaşkanı adayını soruyoruz. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Muharrem İnce abi.
Muharrem İnce. Tabii ki de Muharrem İnce.
Arabada gaz pedal otayı attı.
Cumhurbaşkanı adayını soruyoruz. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Tabii ki Erdoğan. Oldu olalı Erdoğan. Çünkü ben neciyim? AK Parti'denim. Her zaman da AK Parti. Reisimiz önümüzden gitmesin. İstediğimiz bu. Başkası tanımam yani.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Bence Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan her zaman devletin başında olması lazım. Yani her zaman da onu tutarız.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Tabii ki Erdoğan. Yani Erdoğan gelsin ki ben hala bu 20 lira köfte satmaya devam edeyim yani. Ama Kılıçdaroğlu gelirse bu köfte 50 olur. 100 olur.
Cumhurbaşkanı adayını soruyoruz. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Tabii ki Erdoğan. Yani sonuna kadar Erdoğan. Çünkü niye derseniz yani 6+1 masa var. Yani ben şöyle düşünüyorum. Onlar iktidara gelirlerse en kötü ihtimal 6 ay sonra bir seçimde olur. %100 bir seçimde olur. Çünkü yani beceremezler. Yapamazlar. Ki işin içinde HDP de var. Asla. Yani.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Rica ederim.
Cumhurbaşkanı adayını soruyoruz. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan. Tayyip Erdoğan'dan başka bize yaramaz başkası. Devletimize, milletimize bakan o. Haydi.
Teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanı adayınız Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan tabii ki. Şimdi Erdoğan Allah başımızdan eksik etmesin. Yani her şeyiyle dört dörtlük tabii ki Erdoğan.
Teşekkür ediyorum efendim. Efendim merhabalar. Cumhurbaşkanı adayını soruyoruz. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Bence Erdoğan. Şimdi altılı koalisyon ortakçılık, sonuculuk yani. Altı kişi bir araya gelmişler, devlet kuruyorlar. Onların hangi biri diyecek ki? İçinde birileri oyun bozarlık yapacak kesin yani. Bence Tayyip Erdoğan, düzen, ortam, sistem aynı. Tayyip'in şu anda sistem kim? Tayyip değil mi? Tayyip'in sistemini bunların hepsi var ya, proje komple iptal olacak. Yeniden bir altılı koalisyon geliyor, altılı bir kişi geliyor. Hepsi bir yerden bir dırdabaklık çıkaracaklar. Ortam, düzen bozulacak. Bence Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ediyoruz efendim. Cumhurbaşkanı seçimlerini soruyoruz. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan canım kurban. Benim oyum 8 çocuğum var, 8 de Erdoğan. Erdoğan başa geçti geçeli oyum ona. Şimdi doğru yolda ağzı Kur'anlı, namazlı, abdestli. Şu milleti, vatanı, fakirin, zenginin babası seçmedik bir adam. Kürdü, Türk'ü, Laz'ı, Arabı, Çerkezi bir kardeş diyor. O adama benim canım kurban.